Kale Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem diyor ki bana 10 şey, 10 kelimeyle nasihat etti. Vasiyette bulundu yani. Tabi Muaz bin Cebel radıyallahu anh bu nasihatları, bu öğütleri, bu vasiyetleri aldı mı? Almaz olur mu? Çünkü Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem diyor ki Muaz bin Cebel radıyallahu anh hakkında Muaz kıyamet gününde bütün alimlerden bir ok atım mesafede daha önde dirilecek. Bütün alimler dirilecek. Kıyamete kadar gelen alimleri düşünün abi. Bu insan 37 yaşında o taunda vefat ediyor bütün ailesiyle beraber, değil mi? O ailesiyle beraber daha 37 yaşında vefat ediyor ama 37 yaşında biriktirdiği ilme bakın. Ne kadar hazine biriktirmiş ki kendisine Cenab-ı Hak onu kıyamet gününde bütün alimlerin en önünde diriltecek. Hem de bir ok atım mesafe daha önünde. Öyle yakınında falan da değil. 37 yaşında vefat eden bir insandan bahsediyoruz abi. Bizim gibi 47'yi 50'yi devirmiş değil. Ve bu insan Yemen'e gidiyor, Şam tarafına gidiyor değil mi? Filistin tarafına gidiyor, Ürdün tarafına gidiyor. Gitmediği yer yok. Niçin? Allah için. Bizim gibi para kazanmak için dolaşmıyor bu insanlar. Allah için, insanlara tebliğ etmek için. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Yemen'e onu vali olarak gönderdiği zaman ne diyor değil mi? Diyor ki, sarılıyor ona, diyor ki ey Muaz diyor, sen diyor ben buraya geldiğin zaman belki diyor ben burada olmayacağım. Benim diyor kabrimi ya da mescidimi ziyaret edersin. Bu insanlar böyle fedakarlık yapmış insanlar abi. Yani düşünün ki Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem'den ayrılıyorsun ve bir daha geri döndüğünde göremeyeceksin. Niye gidiyor bu insanlar Yemen'e? Allah için, Allah'ın rızası için, Allah'ın dinini tebliğ etmek için. Yaptıkları fedakarlıklara bir bakalım ya. Kaç yaşında? 24-25 yaşında. Ve Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bakın ona nasihatı. Diyor ki la tüşrik billahi şey'en ve in kutilte ve hurrikte. Yakılıp diyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem, yakılıp öldürülecek dahi olsan sakın ha sakın Allah'a hiçbir şey şirk koşma. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in en büyük nasihatlarından bir tanesi bu abi. Sahabe efendilerimize özellikle neyi hatırlatıyor? Allah Teala'ya sakın ha sakın şirk koşulmamasını. Şimdi Muaz bin Cebel radıyallahu anh Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in ne diyelim yanında yetişmiş, Allah'a hiçbir zaman şirk koşmayan bir insan. Ya zaten buluğ çağına girmeden Müslüman olmuş yani. Ama bakıyorsun Peygamber Aleyhisselam Abdullah İbni Abbas'a aynı nasihatı yapıyor. Abdullah İbni Ömer'e aynı nasihatı yapıyor. Yani Abdullah İbni Amr'a aynı nasihatı yapıyor. Yani kendisine kim gelirse gelsin Peygamber Aleyhisselam yaptığı ilk nasihat ne? Allah'a sakın ha sakın şirk koşmayın. Şimdi bu sahabe efendimiz şöyle diyor mu? Ya Resulallah biz zaten Allah'a şirk koşmuyoruz ki.
Şimdi bizim aklımızdaki Allah'a şirk koşma meselesiyle onların aklındaki şirk koşma meselesi çok farklı olduğu için bunu sormuyorlar. Hazreti Ömer Efendimiz bir gün diyor ya tabiinden olan bazı gençlere, siz diyor cahiliye zamanını bilmediğiniz için Allah'a şirk koşmanın ne demek olduğunu bilmiyorsunuz. Şimdi biz cahiliye döneminin tam içindeyiz. Cahiliyenin tam içindeyiz. Ama kavramlar o kadar çarpıtılmış vaziyette ki şimdi şeytan ve nefis ne diyor? Ya karşında put diyor ki zaten taptığın hiçbir şey yok yani. Sen putperest misin onlar gibi? Onların putperestliği öyle bir putperestlik değil ki. Adamlar tamam bir Hübel'e tapıyor, bilmem Uzza'ya tapıyor, bilmem neye tapıyor ama Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem mesela Mekke'nin ilk yıllarında ne yaptı? Kabir ziyaretlerini yasaklamıştı. Kabir ziyaretlerini bile yasaklamıştı. Neden? Çünkü bazı insanlar ne yapıyordu? O kabirlerden medet diliyorlardı. Bak bu da şirkin ayrı bir formatı. Günümüzde var mı abi? Olmaz mı? Adam bilmem telli dedeye gidiyor, bilmem oruç dedeye gidiyor, bilmem falanca dedeye gidiyor. Yok bana bebek ver, yok bana koca ver diye. Bir sürü saçma sapan şeyler. Ramazan geliyor ha, rezaleti görürsünüz Türkiye'deki rezillikleri değil mi? Şirk değil de ne bu? Şirk o kadar ne diyelim küfrün dibi ki abi, Allah Teala onu asla affetmeyecek. Kur'an-ı Kerim bunu çok açık ve beyan zikrediyor. Ve Kur'an-ı Kerim'de Müslümanları anlatılırken şimdi Müslümanlardan bazıları gelecekler ve diyecekler ki kıyamet günde Allah'ım vallahi ey Rabbimiz biz sana şirk koşanlardan değildik diyecekler. Şimdi adam kalbinde şirki belki de büyütmüş, farkında değil. Bizim bunun iyice farkına varmamız lazım abi. Tevhid bunun için önemli zaten. Tevhid neden önemli? La ilahe illallah Muhammedun Resulullah. İşte seni şirkle, küfürle, imanla küfrün arasını ayıran tek en önemli kelime bu. Tabi bizim hayatımızda la ilahe illallah Muhammedun Resulullah deyince çok fazla değişme olmadığı için ne oluyor? Ya diyorsun, tamam diyorsun. Bunu da söylemek mesele değil. Bunu Ebu Talip de söyledi, Ebu Leheb de söylerdi, Ebu Cehil de söylerdi senin benim gibi söyledikten sonra. Mesele o değil ki. Mesele bizim hayatımızda la ilahe illallah Muhammed Resulullah'ın nereye konduğudur. Geçen de söyledim ya. Şimdi Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ne buyuruyor? La ilahe illallah Muhammedun Resulullah cennetin anahtarıdır buyuruyor. Cennetin anahtarı.
Şimdi sen o anahtarı ne yaparsın? Diyelim ki senin bir evin var. Anahtarı kapı yaptırdığın zaman ne yapıyorsun? Hafif bir talaş neye kaldıysa değil mi anahtarın ucunda? Açıyor mu kapıyı? Açmıyor. Ne yapıyorsun? Diyorsun ki bunu biraz daha şey yap. Zımparala falan yani. Bu olmamış. Bak hafif böyle bir tırnak büyüklüğünde şey bile olsa, bir zerre büyüklüğünde talaş bile olsa kapıyı açmıyor. Peki la ilahe illallah Muhammed Resulullah bizim nasıl anlamamız lazım? Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem nasıl anladıysa, insanlara nasıl tebliğ ettiyse bizim de öyle anlayıp anlatmamız lazım ki cennetin anahtarı bizde olsun. Muaz bin Cebel radıyallahu anh'a verdiği nasihatta, öbür nasihatında da söylüyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem, Allah'a şirk koşma ve cennetin anahtarı nedir? Kelime-i tevhiddir buyuruyor. Kelime-i tevhid işin aslı abi. Ama nasıl? Peygamber Aleyhisselam'ın anlattığı şekliyle. Kendimiz anladığımız şekliyle değil abi. Herkes kelime-i tevhidi kendi şekliyle anlıyor. Kendine göre anlıyor. Haramı helalı bile kendine göre anlıyor. Yani kelime-i tevhid bozuk olunca nasıl ki şu gömleğin düğmelerini yukarıdan diyelim ki yanlış düğmelediğin zaman aşağı kadar yanlış gidiyor hani. Aynı bunun gibi. Şimdi kelime-i tevhidi sen o binanın temeline iyi dikmezsen temelden zaten bina bozuk yani, yıkılmaya mahkum. İstersen üstüne altından ev yap. Ne önemi var ki? Çünkü temel çürük. Bundan dolayı kelime-i tevhid önemli. Bundan dolayı Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem neyi hatırlatıyor sahabeye? Sürekli kelime-i tevhidi, şirk koşmamayı. Bakın ikinci nasihat.